Burası Aynen Öyle.
İki fincan kahve.
İki farklı bakış açısı.
Ben Zeynep.
Ben Elif.
Biz konuşuyoruz.
Siz de kulak misafiri olun.
Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Umarız ki iyisinizdir. Bir çarşamba günü yine yayındayız.
Bizler çok çok heyecanlıyız yine. Her zamanki gibi.
Her zaman olduğu gibi. Arada şu mesajlarınızı görüyoruz. Haftada bir değil iki bölüm. Yani iş hayatının koşturmacası, günlük hayatın getirileriyle haftada iki bölüm yayınlamak iddialı.
Biraz zor. <laughs>
<laughs> Ve açıkçası bir dizi beklermişçesine bizleri beklemeniz de hoşuma giden bir tarafı var.
Çok özel bence. Çok tatlı geliyor bana.
Bana da çok tatlı geliyor. Yani şu deniyor, Zeynep ve Elif çarşamba sabahı yayında. Ben çarşamba sabahı uyanınca onları dinleyeceğim. Ve ben bunu hafta ortası yapmayı da çok seviyorum.
Değil mi? Böyle bir sanki tekrardan haftaya refresh atıyor gibi.
Çok tatlı.
Bence de.
Bana çok tatlı hissettiriyor.
<laughs> Peki bugün ne konuşuyoruz o halde?
Bugün ne konuşmuyoruz ki? Bugün eğlenceli yerlerdeyiz. Son bölümler böyle derinlere indik, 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 indik. Şimdi gelelim yüzeysele.
Yükseltelim biraz.
Yükseltelim ve gerçekten de yüzeysele gelelim. Bugünkü konumuz.
İnsan davranışlarını yanlış yorumlama üzerine.
Yine neler neler sayarız buralara.
Evet, çok örnek vereceğimiz bir konu gibi duruyor. <laughs>
Eminim ki sizler de örnek verebilirsiniz. Lütfen gönderilerimizin altına, Reels'lerin altına yollayın gelsin örneklere.
Zaten şimdi konuyu açtıkça dinleyenlerin akıllarına da bizim verdiğimiz örnekler haricinde örnekler gelecek.
Çok eminim. Yani yanlış anlaşılmalar o kadar müsait ki çünkü. Hele de günümüz sosyal medyasında.
Zaten yanlış anlaşılmaları konuşacağız. Göz göze geldik, kesin benden hoşlanıyor.
<laughs> Elif'in dan diye girmesi.
<laughs>
Göz göze geldik, benden hoşlanıyor. Aa, yemekhanede kesişiyor muyuz yoksa?
Story'me baktı.
Story'imde yükseldi. Story'mi üç kere oynatmış olabilir mi acaba?
Aa, aklı hala bende.
Oo, hızlı yerden geldi.
<laughs> Biraz hızlı oldu değil mi? <laughs>
O, biz önümüzdeki yirmi dakika örnekleri sayacağız galiba.
Ama çok örnek var. Belki
Çok örnek var. Devam edelim biraz örneklere. Zihnimizde canlansın.
arkadaşım çok sessiz. Kesin trip atıyor.
Bana bozuldu.
<laughs> Siz de hiç bu gibi durumlarla karşılaştınız mı? Yani karşı taraftan hiçbir dönüt almayıp kendi varsayımlarınızla ilerlediniz mi?
Bence illa bir evet cevabı geliyordur. Uzaklardan ya da derinden olsa da. Zaten beynimiz boşlukları kapatmaya o kadar meyilli ki.
Değil mi? <laughs>
Tık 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 tık.
Evet.
Ee, orada üç nokta vardı. Sen neyle doldurdun orayı şimdi?
İşte göz temasını aşk sandık.
Ama sınavda gelince o üç nokta sabaha kadar düşün, dolmaz.
Dolmaz. <laughs> Birazcık daha duygusal bir pencereden bakıyoruz. Arkadaşın mesajlara geç döndü ya da partnerin senin yazdığına cevap vermedi. Aramalarını açmadı.
İlişki bitti.
Ne yapacağız?
Kesin bana bozuldu. Sevmiyor. Ne yapacağız?
Aldatıyor.
Aa, olabilir. <laughs> Kesinlikle.
O kadar aslında insanlık hali ki ya az önce de dediğimiz gibi beynimiz durmuyor, boşlukları dolduruyor ve kendini buna adamış vaziyette.
Karşımızdaki kişinin cevabını kendimiz veriyoruz. Karşı tarafa sormak yerine. O cevabı biz dolduruyoruz ve kendimizi aslında doldurduğumuz her şeyle birlikte o duygunun içine biz hapsediyoruz.
Yani burada yine en temel şey nereye çıkacak?
Nereye?
Açık iletişim.
Evet, açık iletişim zaten en temel nokta.
Zaten benim Reels'lara giren hepsinde banko vurgulamışımdır.
Evet, evet.
Açık iletişim. Böyle ampullerle yanıyor açık iletişim orada.
Evet.
Işıl ışıl.
Yani ne gereği var ki? Acaba trip mi atıyor? Acaba bana kızdı mı? Acaba, acaba, acaba deyip kendini o duygunun içine sürüklemeye. Sor, cevabını al. Yani eğer patronun sana kısa bir mail attıysa, benden memnun değil diye anlamak yerine bir belki orada analiz yapmak önemli olabilir.
O analizler de bir insanı kaygılandırabiliyor ki.
E, tabii canım kaygılandırır. Bu arada bunlar doğru şüpheler de olabilir.
Tabii ki her zaman elimizde bu seçenek var.
Evet.
Yani o çocuk, o kız gerçekten sizden hoşlanıyor olabilir. Patronunuz gerçekten bir şeye sinirlenmiş olabilir. Partneriniz size bir konuda kırılmış olabilir. Buradaki işaretleri doğru yerden almak, o boşlukları doğru yerden doldurmak. Dediğimiz gibi doğruluk payı da var evet. Ama bunun bir de yanlış doldurduğumuz yerleri de olabiliyor ki nitekim beynimiz o boşlukları doldururken oraları yanlış tahmin etmeye de biraz eğilimli olabiliyor.
Hı hı. Bir de bizim psikolojide çok sıklıkla söylediğimiz bir terim var. Projeksiyon.
Aa, evet.
Projeksiyon yapabiliyoruz. Nasıl oluyor bu? Kendi duygularını başkasına yansıtıyorsun. Ben ondan hoşlanıyorum. O zaman onun benimle bakışması onun da benden hoşlandığı anlamına geliyor.
Ya da son zamanlarda bir arkadaşınızdan uzaklaşmış hissediyorsunuz. Sonra dönüp öteki arkadaşınıza diyorsunuz ki bak benim mesajlarıma cevap vermiyor. Bak onu yapmıyor. Bak şunu yapmıyor. O benden uzaklaştı. Orada da farkındalığı kazanmak zor olabiliyor. Aslında kendinizin uzaklaştığınızı görmek ve oraya onu yansıttığınızı fark etmek, buraları görmek her zaman kolay değil.
Hı hı. Bir de felaketleştirebiliyoruz.
Of, az önce yaptık zaten. Açmadı, aldattı.
Evet, evet. <laughs> Aynen öyle.
Dönmedi, bitti ilişki.
Yani mesajı geç görüyorsa belki de artık arkadaş değilizdir Zeynep.
Bilemem.
İşte bu bir felaketleştirme.
Ya da tartıştınız. Her gün yaptığı şeyi o gün yapmayası tuttu.
Hı hı.
Belki gerçekten o yüzden, belki o gün öyle denk geldi.
Evet. <laughs> Gerçekten o kadar, o kadar fazla örnek var ki.
Otur da işin içinden çık.
Peki buna böyle bir açıklama getirecek olsak ne söyleriz?
Ya insan beyni belirsizlikten hoşlanmıyor.
Evet, hoşlanmıyoruz. Genel olarak hiçbir zaman da hoşlanmıyoruz.
Yani belirsizliğe tahammül etmekte zorlanıyoruz ve o belirsizliği kendi içimizde netleştirmeye çalışıyoruz. Bu netleştirmeyi yaparken de realistik bir yerde kalamıyoruz.
Ve boşlukları dolduruyoruz.
Evet.
Bunlar da yanlış anlamalar doğurabiliyor.
Evet. Orada objektif bir yerden bakmak çoğu zaman zorlayıcı oluyor.
Peki ne yapabiliriz?
Yani ne yapabiliriz? Az önce de dediğimiz gibi açık iletişim kurabiliriz. Kafamızda o belirsizlikle baş etmeye çalışmak yerine o boşlukları belirsizliğe tahammül edemediğimiz için harıl harıl doldurmak yerine gidip karşımızdakine sorabiliriz. Ha tabii bu hoşlanmalarda böyle işlemiyor, evet.
Hı hı.
Ama orada biraz daha gözlemlemek, bir gerçekten güvendiğimiz arkadaşlarımıza danışmak, sormak.
Onların gözlemini de almak.
Kesinlikle daha objektif bakış açılarını da dahil etmek, yorumları almak daha iyi bir süreç yönetimine götürebilir bize. Konuşabileceğimiz durumlardaysa, yani bu partnerimiz olabilir, arkadaşımız olabilir, iletişim kurabileceğimiz biri ise, gidip sorabileceğimiz biri ise de o durumlarda gerçekten gidip açıkça konuşmak, ben böyle hissediyorum, böyle bir durum mu var demek hepimiz için en <laughs> sağlıklı yol olacaktır diyebilirim.
Bir de kendi duygunu ayırt etmek de önemli. Daha demin de aslında örneklerle üstünden geçtiğimiz gibi. Ben ne hissediyorum? Bunu karşı tarafa ben mi yüklüyorum? Bu sadece benim içimde yer alan bir hissiyat da ben karşı taraftan da bunu almak mı istiyorum acaba deyip belki bakmak. Anda kalmaya çalışmak ve her düşüncemizin gerçek olmadığını kabul etmek.
Evet, yani biz bunu düşünüyoruz diye bu gerçek değil. Bu bilimsel veri değil arkadaşlar.
Yani şöyle diyebilir miyiz peki Zeynep? Story izleyen herkes sizden hoşlanmıyor. Belki sadece canı sıkıldı. <laughs>
Ya artık herkes herkesin storiesini izliyor. Öyle bir sosyal medya dünyasındayız ki. Aa bak yine bir soru soracağım Elif. Hikaye beğenileri hoşlanıyorum ve flört etmek istiyorum anlamına mı geliyormuş?
Öyle miymiş?
Yani ben o kadar uzun süredir görmediğim arkadaşlarıma da kalpler atıyorum.
Evet.
Beğendiğim kediye, köpeğe, bebeğe, her şeye kalp atıyorum.
<laughs>
Ama galiba bu sosyal medya dili her yere çekilebiliyor. Burada da şunu söyleyelim. Biri size kalp attı diye bu flörtün başlangıcı anlamına gelmiyor.
Evet, onda belki farklı bir şey.
Gelebilir, bilmiyoruz.
Belki hoşuna gitti, öyle sadece beğeni gönderdi.
Belki benim gibi bilmiyor.
<laughs> Belki de bilmiyor, evet.
Bilmiyor olabilir. Sosyal medyanın flörtleşme dili her gün değişiyor, haberi olmayabilir.
Yani aslında hani bizim bunları düşünmemiz de çok insanca tabii ki de. Hepimiz bu yorumları yapıyoruz.
Evet.
Hepimiz mesaj attığımızda karşı taraftan o dönüşü çok uzun zamanlar geçtikten sonra alamayınca, belki daha sonra aldıkça bile tedirgin olabiliyoruz. Çünkü insani bir duygu, insani bir düşünce ve insani bir hissiyat.
Ya da hoşlandığımız kişinin bizden hoşlanmasını o kadar istiyoruz ki onu öyle bir yerden alıyoruz. Ya belki de öyledir.
Bazen de aslında şunun da farkında olmak. Bizim tüm günümüzü alan o düşünce, o endişe, o boşlukları doldurma hali karşı taraf için hiçbir şey ifade etmiyor olabilir. Yani şunu kastediyorum aslında burada. Siz tüm gün bana mesaj atmadı diye kaygılanırken o size bilinçli bir şekilde mesaj atmıyor değil, işlerine odaklanmış olabilir.
Evet.
O günün yoğunluğu onun üstüne denk gelmiş olabilir. Her şeyin özünde açık iletişim kurmak, tüm gün o belirsizlikle kendimizi yiyip bitirmek yerine karşımızdakine kısacık bir cümleyle sormak,
O duyguya hapsolmamak.
o kaygının içinde de kaybolmamak. Hoşlanıyorsak da belki orayı netleştirmek adına karşı tarafa ufak ufak adımlar atmak. Belirsizliğe bazen tahammül edemiyoruz. O zaman onu en sağlıklı şekilde nasıl yönetebiliriz? Biraz ona bakalım.
Evet, belirsizlikler olmayacak diye bir şey yok hayatımızda.
Hayatımızın her yerinde olacak. İnsanız ya, belirsizlik olmadan nasıl yaşayacağız? Yarınki toplantı nasıl geçecek? Arkadaş buluşmasında ne olacak? Orada o laf niye söylendi?
Ama kendi içimizde de o belirsizlikleri yaratmadan hayatın akışına devam etmek çok önemli.
Aynen öyle. Daha önce de dediğimiz gibi kaygının içinde kaybolmamak, düşünce akışımızın içinde kaybolmamak, beynimizin boşlukları olumsuzluklarla doldurmasının arasında kaybolmamak ve objektif bir yerden bakmaya çalışmak.
Hı hı. Yani belki de o bakış, o göz teması belki de gerçekten hoşlandığının bir belirtisi olabilir. Ama olmaya da bilir de.
O zaman ne yapıyoruz? Kendimizi kaybetmeden bir ortama bakıyoruz.
Durum analizi yapıyoruz belki. Çünkü o duygunun içerisine, tekrar söylüyorum, hapsolarak bütün günümüzü, aylarımızı, belki yıllarımızı sabote etmeden, kendimize de şefkat duyarak, hep kötüyü çağrıştırmayarak ve kötüyü düşünmeyerek hareket ediyoruz.
Bir de güvenilir ve realistik bir arkadaşınız varsa
Destek alabilirsiniz.
süper olur.
Evet. <laughs> Peki, bu da böyle tatlı küçük bir bölümümüz oldu Zeynep.
Evet, bu bölümü birazcık kısa tuttuk gibi oldu. Daha eğlenceli, çıtır bir bölüm kattık araya diyelim.
Gerçekten şu an konuşurken çok eğlendiğimi fark ediyorum.
Çok eğlendim bu bölümde. Biz nereleri nereleri kırptık. Sizi hiç ittirmeyelim dedik <laughs> bazı şeyleri.
<laughs> Tabii buranın arka planı da var. Keşke bunun kamera arkasını yapabiliyor olsaydık.
Gerçekten bugün hiç kamera ayarlamadık. Bunun kamera arkası çok eğlenceli olurdu eminim ki. Ama ilerleyen bölümlerimizde niyetimiz kamera arkası da çekmek.
Evet.
O zaman efendim,
Bizi dinlemede kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.
esen kalın.
Hoşça kalın.